Beraber burada yalnız değiliz. Oynayacağız. Kaydettiğiniz ilerleme silinecek, emin misiniz? Evet. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben önceki video bir tane çekmiştim, onu yüklemeyeceğim. Arkadaşlar orada ben azıcık kasılmıştım. Bana dedi ki reklam izle. Ben de videoyu durdurdum. Reklam izledim. Sonra yanlış tuşa bastım diye video gitmiş. O yüzden mecbur en baştan çekiyorum. Arkadaşlar sizlerle beraber canlı yayın yapacağız. O yüzden elli abone olmalıyız. Abone olup like atarsanız sevinirim. on yedi abone olmuşuz. Hepinize selam olsun buradan abonelerime. Olsun videomu izleyenlere selam. Uyan. Arkadaşlar ben bazı yazıları okumam. Çünkü ben bunları okudum. Evet evet. Tamam. O neydi lan? Ben ilk oynayışımda görmedim ha bunu. Gördünüz mü lan, bir tane el çekti. Baba. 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 Kapıyı kapa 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 kapa. Oğlum ne oluyor lan bu sesler? Bu ne? Bu ne ki? Arkadaşlar ben oynamama rağmen korkmaya başladım bak. Evet evet açmazsın. Açmasan öldürür. O canavarın eli miydi yoksa bizim elimiz miydi? Abi ben ben rüyanın içinde kılıklıyım. Kılıklısın artık. Anladık abim. Sensin abim. Kılıklısın. Garibansın abim. O zaman sen de gitme. Nereye gidiyoruz? Ben sana soruyorum. Nereye gidiyoruz? Ne olur sana sana gelmez. Hadi be. Yanmak için küçük kapıyı açmalıyım. Aynen. Sana tam atlayacakken hop bir canavar senden tutsun desin ki bugün cuma seni kafa bir lokat koysun. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar like atarsanız sevinirim. Burada kimse yok mu? Yok. Tamam biliyorum. Önce bir buraya bakayım. Hmm. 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 Iiii, tuvalete ayağımı sokmuşum. Ben de banyo zannettim. Arkadaşlar bu postayı okudum. Ama sizin için açacağım. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir asansör kapısı. Aa, aa. Hop, aa bu gerçek değil mi? Wow. Arkadaşlar bu kapıda kilitli, yani açılmıyor. Arkadaşlar buraya girince burayı incelemeliyim, girip çıkartmıyor diye ben önce bir buraları inceleyeceğim. Ellerimi çıkaramam. Niye ki? Adam mı diyor bizim yoksa başka biri mi? Oo. Bu ne lan? Nasıl gördün? Ben niye görmedim? Oo, öyle bir ateşti. Aa bak bulmacayı bulduk. Tamamdır. Ben, ben gideyim mi? Dur önce bir bulmacayı. Önce bütün her yeri araştırayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tekrar söyleyeyim. dokuz dakikada bir e, video yapamıyorum. Yani dokuz dakikadan fazla video yükleyemiyorum. Bakın arkadaşlar tam da burada. O yüzden ben hemen burada gerçekten videoyu durduruyorum, sonra geri açacağım. Merak etmeyin, bu sefer benim elimde. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Şimdi buydu, böyle, böyle. Ee, öyle değil miydi? Bunları kapatamıyoruz mu? Bu köşedeki üçgenlere hiçbir şey olmuyor.
Daha kablo buradan geliyor. Buradan, buradan, buradan. Buradan galiba buna bağlanıyor. Ya da bu lamba. Bilmiyorum ama jeneratör patladığına göre lambaya bağlanıyor. Arkadaşlar şimdi en çok korktuğum yere gidiyoruz. Ah. Sahnedeki bu kişi kim? Aa. Abi bak geliyorum ama kızma. Abi. Tamam mı? Abi. Abi ben gelmiyorum abi. Abi, abi ben seni izliyorum hadi abi. Anlat abi. E abi ne olmuş abi? Oğlum ne olur jumpscare gelmesin. Yo yo bir de incele diyor. Eyvallah da gidemiyorum. Heh, gidebiliyorum. Hmm. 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 Bir durun ben bulmacayı yapayım. Sonra bu ablaya ben her neyse. Birincisi yukarı aşağı, ikincisi yan sol. Tamamdır, aklımda tutuyorum. İncele. Hiçbir şey hareket ettiremiyorum. Niye? Oh, bir an abla gitmiş sandım. Onu hareket etmek istemiyorum. Oh be, sonunda zeki bir insan. Ben niye hareket ettiremiyoruz ki? Tekrar deneyek. Yok ağlam, hiçbir şey hareket ettiremiyor. Ya tamam. Vallahi billahi abla artık senden de korkmuyorum. Korkan çocuğu olmazmış. Artık var. Şarkı söyle benle. Arkadaşlar dokuz dakika olmuş, ben hemen videoyu bitirip geri geliyorum.